Hangi bitkinin nikotin oranı diğerlerine göre daha azdır? A. Patlıcan, B. Biber, C. Karnabahar.
Bitkinin nikotin oranını soruyorsunuz. Patlıcanın nikotin oranının yüksek olduğunu biliyorum. Biber ve karnabahara dair şu an emin değilim. Hangisi daha azdır diye soruyor bize. Biber veya karnabahar diyeceğiz. Emin değilim. Tufan hocamdan yardım istesem.
Tabii isteyelim çünkü hakkınız, üçlemede henüz kullanmadığınız jokerinizi ve Tufan hocamız bakalım ne diyecek?
Hı hı. Merhabalar hocam.
Betül Nur merhaba. Umarım sigara içmiyorsundur.
İçmiyorum.
Ah ne güzel, ben de kullanmıyorum. Pelin Hanım da kullanmıyor. Biz üçümüz şu anda sigara belasından uzakta duruyoruz. Bu nikotin ağır bir zehir olarak vücudumuza karışmıyor çok şükür. Tabii ki bazı sebzelerde de nikotin bulunuyor. Kiminde az, kiminde çok. Karnabaharda da yeter miktarda var. Ben C şıkkını senin için eliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam. Acaba patlıcan mı yoksa biber mi bu sorunun cevabı?
Daha azdır. Biber daha azdır. Tufan hocamın da yardımıyla B, biber demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.